Bir mürşidi kamile müntesip olan insana ilk önce Allah'ın zikri telkin edilir. Zikrullah dilde başlar. Buna zikri lisani derler. Zikri yapar, yapar, yapar. Zikir dilden kesilir, gönüle düşer. Gönül dediğimiz kalp değildir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretlerinin ilk evvela nuru yaratılmıştır. Allahü Teala nurunu yaratmıştır. Sonra ruhunu yaratmıştır. Sonra da gönülü yaratmıştır derdi cennet mekan. O gönül kalbin içerisine yerleştirilen bir latife, bir sırdır. Allah'ın nazargahıdır derdi. Buna da zikri fuadi derler. Allah'ın zikrini sever derdi cennet mekan. Bu zikir devam ederken zikir kalbe düşer. Kalbe düştükten sonra kişinin kalbinde ürperme meydana gelir. Öyle ki yavaş yavaş nefis Allah demeyi öğrenir. Bazen seher vakitlerinde şu da olur, İçeride Allah diye bağıranı duyar. Sağına soluna bakar, kimseyi bulamaz. Omuzuna bakar, acaba sırtımdan mı geliyor? Sonra omuzuna bakar, sonra bakar ki kalbinin içerisinde Allah diye ses gelir. Buna tasavvufta veledi kalp derler. Zikrullah'a nefsin alışması derler. Bunlar birçok kardeşimizde ola gelen şeylerdir. Sonra nefsi mutmainneye doğru geldi mi zikrullah göbek deliğinin iki parmak üstünden sadra kadar bir ateş düşer. Buraya da zikri sanaveri derler. Sanki vücutundaki bütün tüyleri yanar gibi hissetmeye başlar. Sonra zikrullah'a devam eder. Radiye mardiye makamına doğru geldiği vakit zikrullah sağ böbreğine düşer. Sanki anne karnındaki çocuğun depik attığı gibi böbrekte bir depreşme meydana gelir. Ve bu meydana gelmeye başladı mı yavaş yavaş hikmet kapıları arananır ve insana esmanın sırları tecelli etmeye başlar ve insan fenafillah'a doğru gelir. Bu böbrekteki bu kasılmalara lüb makamı derler. Ayet-i kerimede وَمَا يَذَّكَّرُ اِلَّا اُلِي الْاَلْبَابِ. Siz anlamazsınız ancak lüb sahibi olanlar bilir diyor. Onun için sohbetin başında okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz يُؤْتِي الْحِكْمَةَ مَنْ يَشَاء. Allah hikmeti dilediğine verir. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kime de hikmet verilmişse büyük hayırlar verilmiştir. وَمَا يَذَّكَّرُ اِلَّا اُلُوا الْاَلْبَابِ diyor. İşte onu ancak ölül elbab olanlar anlar diyor. Rabbim o makamlara ulaştırsın cümlemizi aşk ve muhabbetle inşallah.